Genç kız tanımadığı kişi tarafından sokak ortasında muştayla darp edildi. Saldırgan kendisini başkasına benzettim diyerek savundu. Bursa'da iddiaya göre işçi servisinden inerek evine doğru yürümekte olan 18 yaşındaki Ece Nur Ö, tanımadığı bir erkek tarafından muştayla saldırıya uğradı. Ne olduğunu anlayamayan genç kız kanlar içerisinde yere yığıldı. Bu sırada çevrede bulunan vatandaşlar olaya müdahale ederek muştalı saldırganı etkisiz hale getirdi. Kafasından ve yüzünden ağır yaralanan genç kız, olay yerine giden sağlık ekipleri tarafından Yüksek İhtisas Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Şüpheli Sedat A ise polis ekipleri tarafından gözaltına alındı. Emniyet Müdürlüğü'nde ifadesi alınan ve 16 farklı suç kaydı bulunan şüpheli, "Benim ağabeyim daha önce öldürüldü. Songül S'yi ağabeyimin ölümüne sebep olan kişiye benzettim. Bilerek olmadı, pişmanım" dediği öne sürüldü. Yaşanan olayın ardından konuşan Ece Nur Ö yaşadığı dehşeti anlattı. Şikayetçi olduğunu söyledi.
Bir anda adamın teki geldi. Hani hiçbir şey yokken ortada saldırdı bana. Yumruk attı kafama ve sert bir cisimle çarptı. Hani bir an anlamadım ne olduğunu. İşte seni öldüreceğim falan filan dedi. Ama hiçbir alakam yok. Meğersem hani biriyle benzettiği için bana bunu yapıyor. Daha sonradan etraftan ben yere düştüm, hatırlamıyorum o kadarını. Etraftan millet birkaç dakika kimse gelmedi. Zaten etraf şokla mı artık bilmiyorum, korkuyla mı hiç kimse gelmedi. Yani yazık bu durumdan dolayı. Yani acıyorum. Sonrasında birkaç kişi geldi, işte kaldırdılar. Daha sonra hastaneye götürdüler. Yani.